Bak ne diyor. Kalecileri harikaydı. Kaçırdığımız gollerde top kayıpları yaptık. Kalecileri harikaydı. Mourinho bu lige geldiğinden beri kendine faydası olmayan hiçbir tane Allah'ın kulunu övmedi. Bugün Erce kardeşler harikaydı diyorsun. Erce'nin yumrukladığı top pozisyonda ben o topu böyle tutarım bak.
En-Nesyri'nin ikinci golü.
Böyle ağzımla tutarım.
Tabii canım.
Bunu yumrukluyor.
Bomboş ya tutacağı topu.
Bak Engin'e sor. O topu böyle tuttun yattın tak bir almam. He orada karambol oldu.
Etrafında kimse yok korkacak.
Bir şey oldu. Gol oldu. Hatay'ın kalecisi müthiş. Selçuk İnan'a 5 tane atarsın. Antep'in hocası muazzam. Yarın Eyüp'e 3 tane atsan Arda çok değerli bir insan. Beşiktaş'a 3 tane atsan Serdar Hoca'nın geleceği çok parlak. Kardeş biz seni buraya falcılık yap diye çağırmadık ya. Ona iyi buna iyi kötü diye. Sen kendi haline bak. 3 pas yapamıyor takımın be. Ya bir adam kendini hiç öz eleştirisi bulunmaz mı ya? Ya bir kendine dön de bir bak be abi. Ya ben 3